Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız görüşmeyeli? Keyifler nasıl? Afiyette misiniz? Bu bölümde sizlere Raspberry Pi ile elektronik ve kodlama alanında çok güzel, çok farklı projeler geliştirirken hem eğlenmenize hem de kendinizi geliştirmenize imkan sağlayan DaVinci Kit'ten bahsedeceğim. Arkadaşlar beni takip edenler bilir, kanalda zaman zaman STEM eğitim modeli alanında gerçekten harika işler yapan SunFounder firmasının ürünlerinden bahsediyorum. Daha önce PiCarX, AI Car Kit ve Raspad'den bahsetmiştim. Eğer izlemeyenler varsa videoların linkini buraya bir yere bırakıyorum. Tıklayarak izleyebilirsiniz. İşte bugün de yine SunFounder'ın bir ürünü olan DaVinci Kit for Raspberry Pi'den bahsedeceğim size. İyi de aga, buna benzer kitler zaten her yerde var. DaVinci Kit'in farkı ne? Anlat, aydınlat bizi. Ben SunFounder'ın STEM eğitim modeli konusundaki yorumlarını, ürünlerini, yaptığı işleri gerçekten çok beğeniyorum. Zaman zaman sizlere de zaten bunu söylüyorum. İşte DaVinci Kit for Raspberry PI'da SunFounder'ın STEM eğitim modeline bağlı kalarak hazırladığı bir başka muhteşem ürün arkadaşlar. Kodlama, robotik, elektronik, programlama konusunda hiç bilgisi olmayan birinin bile bu kite sahip olarak, bu kiti alarak buradaki projeleri, örnekleri yaparak kendi kendine eğitebileceği, geliştirebileceği bir ürün gerçekten. Bu büyülü dünyaya giriş yaparak kendinizi geliştirmek istiyorsanız, bir hobi edinmek istiyorsanız ya da varsa çocuklarınız, sevgili ebeveynler, anneler, babalar, çocuklarınızın eğitimine katkı sağlamak, onlarla birlikte kaliteli zaman geçirmek, hatta onlara kendi kendilerine eğitme becerileri kazandırmak istiyorsanız bu kiti sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi ben burada kutu açılışı yaparak ve içindeki malzemeleri tek tek size göstererek çok fazla zamanınızı almak istemiyorum ama kitin özelliklerinden kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Kitle birlikte Raspberry Pi gelmiyor. İçerisinde Raspberry Pi yok. Raspberry Pi harici olarak satın almanız gerekiyor. Kitin içerisinde 200'ün üzerinde elektronik komponent var. Neler var? Bir breadboard var. Çok farklı özelliklerde jumper kablolar var. Butonlar, switchler, ledler, motorlar, numpad'ler, joystickler, artık aklınıza ne geliyorsa bir starter kitte olması gereken hepsi bunun içerisinde. İşte bu 200 tane komponentle 4 farklı programlama dilinde 69 tane temel seviye ve ileri seviye proje yapabiliyorsunuz. Peki nedir bu diller? C, Java, Python ve Scratch. Scratch'ı bir kenara ayıralım. C, Java ve Python yetişkinlerin elektronik ve kodlama konusunda kendilerini geliştirmesi için çok önemli, çok güzel diller. Bunlardan herhangi birini seçerek bu kitle birlikte çok farklı proje örnekleri yapabilirsiniz. Scratch'e gelecek olursak Scratch de çocukların elektronik ve kodlama eğitimleri konusunda çok önemli bir dil arkadaşlar. Çok da tercih ediliyor. Blok tabanlı sürükle bırak tekniğiyle çocukların elektronik ve kodlamanın temellerini çok rahat ve çok kolay bir şekilde anlayabilecekleri bir dil. İşte bütün bu özellikleri sayesinde isterseniz yetişkin olarak sizler veya bir ebeveynseniz, çocuğunuz varsa Scratch dilinde çocuğunuzla birlikte eğlenceli uygulamalar yaparak hem onların eğitimine katkı sağlayabilir hem de onlarla kaliteli vakit geçirebilirsiniz. Şimdi kiti şöyle kenara bırakacağım ve bilgisayarın başına geçeceğim. Sunfounder.com birlikte bir ziyaret edelim. SunFounder hakkında size anlatmak istediklerim var. Güzel haberlerim de var. Ve daha sonra da Dokümantasyon kısmına değineceğiz. Bahsettiğim bu 69 tane örnek projeyi nerede bulacağız? Nasıl indireceğiz? Nereden başlayacağız işe? Hepsini tek tek anlatacağım size. Hatta bir iki projeyi de birlikte yapacağız. Hadi gidiyoruz. Şimdi öncelikle hep birlikte bir sunfounder.com'u ziyaret edelim. Siteyi açıyorum ve direkt olarak en üstte küçük ama etkili bir yazı bizi karşılıyor. İlk siparişte %10 indirim imkanı sağlıyor bize SunFounder. Hemen onun altında ise SunFounder ürünlerine ait bölümleri görüyoruz. En başta Raspberry Pi var. Raspberry Pi modelleri ve Raspberry Pi'ye ait Maker ürünlerini içeren bölümü görüyoruz. Hepsine ben detaylı olarak bakmayacağım buradan. Kısaca bir göz atalım. Yan tarafında hemen Arduino Store'u görüyoruz. Burada da Arduino ile alakalı komponentler var. Yanında hemen Raspad var. Raspad'i incelemiştik hatırlarsanız. İzlemediyseniz o videonun linkini de buraya bir yere bırakıyorum. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Raspad'in hemen yanında online tutorial bölümünü görüyoruz. Burada Sunfounder'dan aldığınız herhangi bir ürüne ait belge, bilgi, örnek proje ve herhangi bir dokümana ulaşabilirsiniz. Gerçekten en ince ayrıntısına kadar düşünülerek muazzam bir şekilde hazırlanmış arkadaşlar. Çok düzenli, böyle tane tane her şeyi anlatmışlar burada. Ben çok beğendim. Zaten birazdan DaVinci Kit'i incelerken de buraya gireceğiz. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Tam bir deniz derya olan online tutorial bölümü yetmemiş, bir de Learn bölümü hazırlamışlar. Learn bölümünde de yine Sunfounder'dan aldığınız herhangi bir ürüne ait indirilebilir bir dosya, user manual olabilir, devre şeması olabilir ya da işte örnek kodlar olabilir. Herhangi bir şeyi çok rahat bir şekilde buradan indirebiliyorsunuz. Örnek olarak mesela gidelim şuradan Basic Kit for Arduino demiş. Tıklayalım Basic Kit for Arduino'yu. İki tane indirilebilir dosya var. Bakın burada bile ince düşünmüşler. Bir tanesi Linux için .gz uzantılı olarak sıkıştırılmış bir dosya. Diğer tarafta da zip, yani Windows için sıkıştırılmış bir dosya var. Mesela Basic Kit for Arduino zip'e bir bakalım. İçerisinde ne var? Mesela ders 1'de buton örneği varmış. Tıklıyorum, bakın devre şemasına kadar, koda kadar her şey var. Yani devre şemasını da hem PNG olarak var hem de Fritzing olarak da vermişler. İnanılmaz, gerçekten muazzam. Kod bölümünde ise yine projede kullanılan kodu burada olduğu gibi paylaşmışlar. Burası da gerçekten muazzam hazırlanmış. Hemen onun yan tarafında da bir community bölümü var. Burada blog ve wiki sayfalarını görüyoruz. Blog sayfasına bir gidelim. Blog bölümünde bizlerin ilgisini çekebilecek farklı yazılar var, haberler var, tutorial'lar var veya proje örnekleri var. Mesela Open Media Vault'ta Raspberry Pi'den bir NAS Box yapmayla alakalı bir yazı yazmışlar, bir tutorial paylaşmışlar. Bu projeyi biz de yapmıştık. Kanalda var videosu. İzlemeyenler varsa yine onun da linkini bırakıyorum. Tıklayarak izleyebilirsiniz. En sonunda da bir education, yani eğitim bölümü var. Bu bölümden de SunFounder yetkilileriyle irtibata geçip onlarla görüşebilirsiniz. Yardım alabilirsiniz. SunFounder'ı direkt olarak bir market gibi düşünmeyin arkadaşlar. SunFounder marketten ziyade Maker eğitimi üzerine yoğunlaşmış bir kuruluş aslında. Maker Education ne demek diye bir başlık var mesela burada. Buradan tıklayıp Maker Education, Maker eğitimi ne demekle alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz. Ya da bir öğretmenseniz veya işte herhangi bir eğitim kurumunda bir yetkiliyseniz kendileriyle irtibata geçip bu eğitim modelinin kurumunuzda uygulanması için görüşebilirsiniz. Ürünlerini kullanabilirsiniz Sunfounder'ın. Şimdi SunFounder hakkında bu kadar bilgi verdikten sonra gelelim DaVinci Kit'e. Raspberry Pi bölümünden Kits and Projects kısmından DaVinci Kit'in sayfasına erişiyorum.
Burada 210'un üzerinde komponent içeren DaVinci Kit'in aynı zamanda 69-70 tane basit ve gelişmiş proje örneği de içerdiğinden bahsediyor bize. 50 dolarlık, 50 değil 49.99 dolarlık bir fiyatı var. Yani arkadaşlar belki fiyat yüksek gelebilir, bir şey demiyorum ama yani kiti alırken sadece LED, işte kablo, buton alıyormuşum gibi düşünmeyin. Başlı başına bir eğitim seti alıyorsunuz burada. Yaşı küçük arkadaşlarımız ebeveynleri aracılığıyla, ebeveynlerle birlikte hem öğrenip hem de aynı zamanda keyifli ve kaliteli vakit geçirebilirler. Veya yaşı daha büyük olan arkadaşlarımız da kendi başlarına alıp birazdan göstereceğimiz şekilde şurada dokümanlar bölümünde göreceğiniz üzere kendi kendilerini eğitebilirler. Çok detaylı, çok güzel bir şekilde hazırlanmış bir başlangıç seti aslında bu. Dediğim gibi 50 dolar fazla gelebilir veya az gelebilir, ben bir şey demiyorum ama benim fikrim böyle bir kit için, eğitim setiyle birlikte, örnek projelerle birlikte verilen bir kit için bence fiyat makul. Şimdi birazdan online tutorial bölümüne gideceğiz ve DaVinci Kit'le birkaç tane proje örneği yapacağız birlikte. Yani işe nasıl başlayacağınızı birazdan size göstereceğim. Ama ondan önce Sunfounder'ın biraz da kargolama sisteminden bahsetmek isterim size. Arkadaşlar Sunfounder'dan bir şey sipariş ettiğinizde 24 saat içerisinde kargoya veriliyor. Bir güzel haberim daha var arkadaşlar size. Burayı lütfen dikkatli dinleyin. Eğer Sunfounder'ın gönderim alanının içerisinde yer alan bir yerde yaşıyorsanız herhangi bir sipariş alt limiti olmadan tüm kargolarınız tamamı ücretsiz olarak gönderiliyor size. Herhangi bir kargo bedeli talep edilmiyor. Yani bir şey sipariş ettiniz Sunfounder'dan. Eğer gönderim alanı içerisinde olan bir yerde yaşıyorsanız sadece ürünün bedelini ve gümrükleme maliyetini ödüyorsunuz. Başka herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Kargo 0 dolar, euro, TL, yuan artık ne derseniz deyin. Peki akıllardaki soru şu: Türkiye bu gönderim alanı içerisinde yer alıyor mu? View more diyelim buradan. Delivery area'da işte Europe'da Türkiye'yi görüyoruz burada. As bayrakları, as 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 as. Bu da demek oluyor ki tüm ürünler tamamen kargo bedava şekilde bize ulaştırılıyor SunFounder tarafından. Bu devirde gerçekten bizler için çok iyi haber. Bu güzel haberin ardından gidelim birkaç tane proje örneği yapalım. Bakın şurada online tutorial bölümünde DaVinci Kit'e ait alana erişim sağlayabiliyoruz bu linki tıklayarak. Burada DaVinci Kit ile alakalı bütün bilgiler var. Nedir, ne değildir, ne yapmanız gerekiyor, ne yapmamanız gerekiyor. Her şey burada detaylı olarak ince ince tane tane yazılmış. Yani herhangi bir sipariş vermeseniz bile, herhangi bir ürün almasanız bile bu bölümleri girin mutlaka inceleyin arkadaşlar. Gerçekten okuyarak bilgi sahibi olabileceğiniz müthiş şeyler var. Temel elektronik olsun, kodlama olsun, bu ikisinin birleşimi nasıl oluyor bu işler, mantık ne, bunlarla alakalı çok güzel bilgiler var burada. Ürün alıp bunları uygulayıp kendi kendinize de eğitirseniz kendinizi tadından yenmez. Şuradan mesela component list'le başlayalım. İlk yer alan şey burada component list. Ürünün içerisinde, DaVinci Kit'in içerisinde neler var? Bunları zaten göz atmıştık, bir bakmıştık. Şimdi next diyelim. Ve bir sonraki kısımda da introduction bölümü var. DaVinci Kit'in ne olduğunu ne olmadığını bize burada anlatıyor. Buraya da geçiyorum. Next diyorum.
Ve hemen ardından da hazırlık kısmı var. Preparation kısmı var. Neye ihtiyacımız var? Nasıl yapacağız bunları? İşlere başlamadan önce hangi işleri yapmamız gerekiyor? Bunları anlatıyor bize burada. Bir sonraki sayfaya geçiyorum ve burada neye ihtiyacımız var? Tabii ki bir Raspberry Pi'ye ihtiyacımız var. Raspberry Pi ile kodlama yapacaksak. Ben Raspberry Pi 3 model B Plus kullanacağım ama burada yer alan diğer modelleri de kullanabilirsiniz. Farklı farklı şeyler yazıyor ihtiyaç olunan. Next diyelim. Bir sonraki kısımda da Installing the OS, yani işletim sisteminin yüklenmesinden başlıyor. İşin ABC'sinden başlıyor. Buralara değinmeyeceğim ben. Benim elimde işletim sistemi yüklü bir Raspberry Pi Model 3B Plus var. Oradan devam edeceğim. Siz buraları detaylı olarak inceleyebilirsiniz, nasıl yapıldığını merak ediyorsanız. Geçiyorum bir sonraki sayfaya. Artık yavaş yavaş projeleri yapmaya başlayacağız. Yüklememiz gereken iki tane kütüphane var. Bunlardan bir tanesi RPI GPIO, diğeri de WiringPi. DaVinci Kit'le yapılan projelerde bu iki tane kütüphaneyi kullanmışlar. Zaten genellikle bu iki kütüphane GPIO ile yapılan işlerde çok popüler. Genelde bunlar kullanılır. Burada bunlardan bahsedilmiş. Evet, işin heyecanlı kısmına gelelim. Bakın burada disconnect yazısını görüyorsunuz. Üzerine geldiğimde connect yazıyor. Bu da ne ola ki acaba <laughs> diye soruyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir güzellik var. SunFounder Raspberry Pi'ye erişebilmek için kendi ajanını yapmış. Bu ajanı da indirmek için burada disconnect yazısının üzerine geliyorum ve connect diyorum. Burada bakın agent penceresi açılıyor ve download the agent diyorum. Bakın hemen burada bir exe indirdi. Çok kolay bir şekilde üzerine tıklıyorum ve çalıştır diyorum. Bu ajanı, bu agent'ı bilgisayara kuruyoruz. Recommended diyorum. Hiçbir şey değiştirmiyorum. Next, next, next deyip hatta şuradan bir desktop kısa yolu oluşturalım. Next diyorum ve install diyorum. Bu ajanı çok kolay bir şekilde kuruyor. Peki bu ajan ne işe yarıyor? Hemen göstereyim size. Bakın launch'u tikli bıraktım. Finish dedim. Bak şurada SunFounder Create Agent Running in the Background. Kurdum. Arka planda çalışıyor diyor. Tamam dedim. Şimdi tekrar buraya disconnect'in üstüne geldiğimde connect dediğimde bakın burada Connect to Raspberry Pi çıkıyor. Raspberry Pi'nin IP adresini ve kullanıcı adı ve şifresini girerek direkt olarak bağlanabiliyorum. Herhangi bir başka üçüncü parti bir programa ihtiyacım yok. Herhangi bir ekrana, klavyeye, mouse'a da ihtiyacım yok. Connect diyorum ve bakın hemen yan tarafta şurada bir terminal penceresi açıldı. Raspberry Pi'ye şu an bağlandım. Şurada gördüğünüz gibi yeşil oldu. Artık Raspberry Pi'ye bağlıyım. Yani inanılmaz bir pratiklik katıyor arkadaşlar. Şimdi birazdan buradan bir sürü şey kopyalayacağız, yapıştıracağız, kodlar göreceğiz, bilmem ne, kaotik bir durum oluşacak zaten. Hepsini çok sade bir şekilde halledebilmek için bu ajanı geliştirmişler. Bence çok harika bir çözüm olmuş. Ajan burada açık kalsın. Elimiz ayağımız olacak proje geliştirirken. Şimdi bakın ne diyor? Python diyor mesela. Python'ın hangi sürümünü kullanıyoruz? Bunu öğrenmek istiyorum. Buradan copy diyorum. Buraya geliyorum. Yapıştır diyorum. Ve gördüğünüz gibi Python'ın 2.7.16 sürümünü kullanıyormuşum ben. 2.7.9'dan daha ileri bir sürüm olması gerekiyor. Bizimki güncel bir sürüm. Hemen şuradan RPI GPIO kütüphanesini import etmem gerekiyor. Copy diyorum. Buraya yapıştır diyorum. Ve RPI GPIO kütüphanesini import ettim şu anda Raspberry Pi'ye. Eğer çıkmak istiyorsanız da exit yazıp çıkabilirsiniz diyor. Diyelim.
Çıktık. Artık ana dizindeyiz. Bakın şimdi de diğer kütüphane olan Wiring Pi'yi yükleyelim. Çok kolay bir şekilde. Buradan copy diyorum bu kodu. Geliyorum buraya, yapıştır diyorum. Ve GPIO-V komutu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? GPIO'nun versiyonunu gösteriyor. 2.52 zaten bu kütüphane yüklü bende ve 2.52 versiyonunu kullanıyorum. Bakın burada diyor ki 2.52 olması lazım zaten diyor. Eğer diyor 50 ise bunu güncellemeniz lazım diyor. Güncellemek için de şu kodu çalıştırmanız gerekiyor. Buradan copy deyip buraya yapıştırdığınız anda bunu kendi kendine her şeyi hallediyor. Ve kuralım. Ben tekrar kurdum. Burada eğer 2.52 ise sizin kurmanıza gerek yok. Bir de GPIO pinlerini bir okuyalım hepsini birden. Copy diyorum buradan. Buraya gelip buraya yapıştır diyorum. Önce bir clear diyelim ya. Şöyle bir sayfa temizlensin. Evet, clear diyelim. Şöyle geri de ana dizine geri dönelim. Buradan şu komutu GPIO read all komutunu kopyaladım. Buraya geldim, yapıştırdım, enter dedim. Bakın burada bütün GPIO pinlerini, her şeyini görebiliyorum. İsimlendirme şemalarını falan. Aynı burada yer aldığı gibi. Bir sonraki derse geçmek için next diyorum. Ve burada GPIO Extension Board'la başlıyor. Raspberry Pi'nin üzerindeki 40 tane pini, GPIO pinini dışarıya taşımıştık bir T bağlantıyla, bir tane breadboard'a taşımıştık. İşte bunlar ne demek, yassı kabloyla nasıl taşınır falan, bunlardan bahsediyor burada. Pin numaraları nasıl isimlendirilir, her şeyi burada anlatmış. Next diyorum ve bir sonraki eğitimde artık kodları indirmemiz gerekiyor. Yani proje örneklerini indirmemiz gerekiyor. CD HomePi ana dizinine geliyorum buradan. Şöyle yapalım. Evet, CD HomePi ana dizinindeyim ama yine de eğer orada değilseniz buradan copy yapıp buraya yapıştırırsanız CD HomePi ana dizinine gelebilirsiniz. Şimdi burada iki farklı yol var. Bir manuel yükleyebilirsiniz veya GitHub linkinden direkt olarak Git'le otomatik olarak alabilirsiniz. Ben Git clone yöntemini kullanacağım. Buradan şu kodu kopyalıyorum. Buraya geliyorum, yapıştır diyorum. Enter diyorum ve şu anda DaVinci Kit for Raspberry Pi için bütün proje örneklerini içeren dokümanlar Raspberry Pi'ye iniyor. Ama yok ben macera arıyorum, manuel yükleyeceğim derseniz de bakın şurada nasıl yükleneceğinizi anlatıyor. GitHub sayfasına sizi yönlendirip oradan zip şeklinde indirip açabilirsiniz. Manuel olarak da yüklemeniz mümkün. Tüm proje dosyalarını indirdi. Şimdi buradan next diyelim. Bir sonraki derse geçelim. Ve bakın output bölümünde, yani çıkış bölümünde GPIO pinlerinin çıkış proje örneklerini anlatan bölüme geliyoruz. İşte LED yakma, RGB LED nedir, LED bar grafik falan, böyle bir sürü proje var burada. Bir tanesini yapalım biz. Mesela Blinking LED'i yapalım. Hemen gelelim Blinking LED'e. Buradan Blinking LED projesinde, yani yanıp sönen LED projesini biz bir tanıtıyor. Neler kullanacağız? Tabii ki Raspberry Pi, T Extension Board, zaten bunları daha önceki derslerde biliyoruz. Bir tane LED kullanacağız. 40.000 yassı kabloyla bağlantı yapmıştık. Bir tane breadboard'a ihtiyacımız var. Jumper kablolara ihtiyacımız var. Bir de 220 ohmluk bir Dirence ihtiyacımız var diyor. Bakın aynı yemek tarifi verir gibi çok güzel bir şekilde anlatmışlar. Burada principle yani breadboard'un nasıl çalıştığını bile anlatıyor bize. Şurada işte yatayda yer alan bölümler kendi aralarında kısa devre, dikeyde yer alan bölümler kendi aralarında kısa devre gibi falan bir sürü detaylar var. Eğer breadboard hiç görmediyseniz hayatınızda, elektroniğin E'si ile alakalı hiçbir şey bilmiyorsanız bile buradan gelip sıfırdan işin ABC'sinden başlayarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Bakın LED ne demek, anot nedir, katot nedir, hani LED nasıl çalışır gibi mantığını her şeyini anlatmış. Bir dirençten bahsetmiş, nasıl olur, nasıl hesaplanır, bir direncin üzerine yer alan renkler ne ifade eder, direncin değerini bulurken bu renklerden ne anlamalıyız, her şeyi burada anlatmış. <laughs> Bu arada biz öğrenciyken burada burayı sokakta sayamam gibi öğretirlerdi bize. Niye? Çünkü Türkçeleri S, S, <laughs> K falan diye gidiyor. Yani böyle aradan sessiz harfleri çıkardığınızda sokakta sayamam gibi kalıyor burası. Meşhurdur. Eğer hatırlayanlar varsa yorumlar kısmında Old But Gold'ları bekliyorum. Mesela burada da iki tane örnek vermiş. 4 bantlı bir direncin değeri nasıl hesaplanır, nasıl okunur, bu renklerde nasıl bulunur falan fişman. Şematik diyagramda da elektronik komponentlerin nasıl bağlanılacağını falan her şeyi gösteriyor bize burada. Yani hiçbir şey bilmiyorsanız bile kesinlikle korkmayın. Burada her şeyi tane tane o kadar güzel anlatmış ki gerçekten muazzam. Bakın burada da fiziksel bağlantı şemasını bir resim şeklinde Fritzing çıktısı olarak bize göstermiş. Bütün verdiği bu bilgilerden sonra uygulama prosedürünün ilk adımında bize diyor ki build the circuit, yani bu devreyi kur. Bir zahmet, ben sana devre şemasını verdim. Neyin ne olduğunu <laughs> anlattım. Resmini bile gösterdim. Ne yapayım diyor. Bu devreyi bir kur diyor. Bakın şöyle göstereyim size. Ben şuradaki Raspberry Pi'yi 40 tane pin, GPIO pinini buradaki breadboard'a taşıdım T extension'la ve bu devreyi kurdum. Bu şekilde kurarak yola devam edeceğiz. Hemen altında da kodlama kısmına geçiyoruz. İki farklı dil için bizi yönlendiriyor arkadaşlar. Bakın bir tanesi C. Eğer ben C'de çalışacağım, C ile kodlama yapacağım, kendimi C'de geliştirmek istiyorum derseniz buradaki adımları takip edebilirsiniz ama biz bu videoda Python'la devam edeceğiz. O yüzden ben buraları geçiyorum. Biz gelelim Python'a. For Python Language Users diyor hemen alt tarafta. Birer Python askeri olarak bizi burası ilgilendiriyor. Go to folder of the code and run it. Yani kodun olduğu klasöre gidin ve çalıştırın. Bunu bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bunun için de iki yol var. Bir tanesi eğer Raspberry Pi'de klavye, mouse, monitör varsa gidip ana dizinin altına oraya çalıştırarak run module diyerek yapabilirsiniz ama biz terminal kullanıyoruz. Biz ekran kullanmıyoruz. Klavyemiz, mouse'umuz yok. Biz bütün işleri SunFounder'ın agent'ı üzerinden yapacağız. Raspberry Pi'ye bağlanmıştık zaten. O yüzden run module diyemiyoruz biz. Ne yapmamız gerekiyor? Proje dosyalarının olduğu dizine gitmemiz gerekiyor. Bakın Home Pi dizinin altında DaVinci Kit for Raspberry Pi Python klasörünün altına gitmemiz gerekiyor. Bunu kopyalıyorum buradan. Buraya geliyorum, yapıştırıyorum. Bunu elle de yazabilirsiniz ama buradan güzellik yapmışlar yani hızlı olsun işler diye. Enter diyorum ve artık bakın biz o klasörün altına indik, oraya gittik. Ve hemen burada da kodu çalıştırmak için sudo python 3 111 blinkingled.py bir Python dosyası görüyoruz. Derlenmiş bir Python dosyası görüyoruz. Python proje dosyası görüyoruz.
Bunu buradan kopyala diyorum kodu çalıştırmak için. Buraya yapıştır diyorum. Şimdi Enter'a bastığımda LED'in sönüp yanmasını bekliyoruz. Aynı anda da ekranda bizi uyarmasını bekliyoruz. Enter dedim. Bakın LED yanıp sönmeye başladı ve her bir yandığı durumda LED on, söndüğü durumda da LED off şeklinde burada bir ibare görüyoruz ekranda. Şimdi bakın arkadaşlar, bir de şurada küçük küçük notlar var. Mesela notlardan bir tanesi CD ne demek yazıyoruz ama Change Directory'nin kısaltılmışı. Hemen altta mesela sudo yazıyoruz, sudo'yu geçiyoruz ama ne demek öğrenmemiz de gerekiyor. Super user do demek. Yani bu Linux tabanında bir admin yetkisi vermek demek aslında. Super user olarak tanımlanan adminler. Bakın, after the code runs you will see the LED flashing. Evet, LED'in yanıp söndüğünü görüyoruz artık. Kodumuz çalışıyor. Ne yapacağız durdurmak için? Ctrl C yapacağız tabii ki. Şu anda kodu durdurduk. Tekrar ana dizine geri döndü. Ben şöyle clear diyeyim. Ekranı bir temizleyelim. Bakın zaten LED'in burada yanıp sönmesi de durdu gördüğünüz gibi. Tamam, güzel bir şeyler yaptık. Bir giriş yaptık ama biraz daha oynamak istiyoruz. Yani kodu görmek istiyoruz. Bir nano text editörüyle kodun içerisine erişmemiz mümkün. Bakın adım 4'te bize bunu söylüyor zaten. Copy diyorum buradan ve geliyorum buraya, yapıştırıyor diyorum. Nano 111 blinking led.py'yi bana aç diyorum bir text editörüyle birlikte. Gördüğünüz gibi çalışan kodumuz aslında burada. Kodu inceleyebiliriz. Üzerinde bir takım değişiklikler yapabiliriz. Anlamaya çalışabiliriz. Zaten aşağıya doğru geldiğimizde de koddaki her bir satırın ne anlama geldiğini bize açıklıyor. Code explanation kısmında bize açıklıyor. İşte RPI GPIO import ettik diyor burada, GPIO olarak diyor. Time kütüphanesini import ettik diyor ki hani 0.5 saniye, 1 saniye gibi zamanlar verebilelim, kullanabilelim diyor. Burada da diyor ki LED pin 17, yani biz bu uygulamada GPIO pinlerinden 17'yi kullanacağız arkadaş. Sen ona göre bağlantını yap diyor. Bir yerleri bir yerlere bağlıyoruz, bir şeyler yazıyoruz, bir şeyler çalışıyor, öyle kopyaladık, yapıştırdık. Tamam, böyle olmasın yani dersleri ders gibi yapmak lazım. Burada işte Maker Education STEM mantığıyla Sunfounder'ın Maker Education sistemi devreye girmiş arkadaşlar. Gerçekten sanki bir öğretmen varmış gibi karşımızda. Her bir şeyin ne anlama geldiğini, neyi nereye neden bağlıyoruz, neyi neden yazıyoruz, her şeyi detaylı olarak anlatmış, açıklamış bizi burada Code Explanation kısmında. Mesela biz dedik ki oynayalım biraz. Gelelim şuradan mesela kod kısmında. Şu an biz edit moddayız. Bakın satırlar arasında gezebiliyorum. Mesela şurada time kütüphanesini çağırmıştık ve time sleep 0.5 demiştik. Yani yarım saniye sürelerle yanıp sönüyordu. Ben bunu değiştireceğim. Mesela ben bunu 2 saniye yapacağım. 2 yapacağım. 2 saniyede bir yanıp sönsün. Böyle bir değişiklik yaptım. Bakalım hani karşılık verecek mi? Ctrl X diyorum ve diyor ki yaptığın değişikliği kaydetmek istiyor musun diyor. Aşağıda soruyor bana. E'ye basıyorum ve Enter diyorum. Şu anda artık kod değişti. Yani 0.5 saniye aralıklarla değil de 2 saniye aralıklarla LED'in sönüp yanmasını bekliyorum. Ok tuşlarıyla Gidiyorum buradan son yazdığım kodlar arasında geçiş yapabiliyorum ve tekrar projeyi çalıştırıyorum. Bakalım ne olacak. Bakın 2 saniye, artık aradaki boşluklar 2 saniye. Kodda yaptığım değişikliğin direkt olarak sonucunu burada görebildim. Siz de kodda bir takım değişiklikler yaparak sonuçlarını gözlemleyebilir, çalışmanızı daha verimli hale getirebilirsiniz. Şimdi bunu da durduracağım ben. Tamam, buradaki uygulama basit bir uygulamaydı. Yani aranızdan bazıları ya arkadaş led yaktın söndürdün ne oldu şimdi diyebilir ama öyle değil. Yani sıfırdan bu işe başlayan birini düşünün. Kitimizin adı Starter Kit arkadaşlar. O yüzden buradan başlamak, buralardan başlamak gerekiyor. Konudan bir haberseniz, hiçbir şey bilmiyorsanız, çocuğunuzu eğitecekseniz, kendi başıma ben bu işleri evde nasıl yapabilirim diyorsanız tamamen gerçekten sıfırdan başlayarak öğrenebileceğiniz bir kit hazırlamışlar. Bir eğitim kiti hazırlamışlar. Bunun gibi 69 tane de farklı örnek var. Gelişmiş örnekler de var. Onları da yan taraftan buradan inceleyebilirsiniz. Çıkış değil sadece. Çıkış örnekleri, giriş örnekleri, extension örnekleri, IoT örnekleri bile var. Bakın burada IoT örnekleri var. Cloud for Pi kütüphanesi nasıl kurulur, uygulama nasıl yapılır? Her şeyi tek tek burada anlatmışlar. İşte Temperature and Humidity Acquisition, yani sıcaklık ve nemle alakalı uygulama yapmışlar burada. Bunları da tek tek böyle yaparak veya inceleyerek kendinizi geliştirmeniz de mümkün. Ben burada hepsine tek tek değinmeyeceğim. Merak ediyorsanız eğer kiti almadan da buraları inceleyebilirsiniz. Şimdi bunu da kapatalım ve ikinci örneğimize geçelim. Hatırlarsanız DaVinci Kit'le tam 5 programlama dili üzerinde çalışabiliyoruz. Projeler geliştirebiliyoruz demiştim size. İşte bunlardan bir tanesi Scratch. Nedir Scratch? Blok tabanlı bir programlama dilidir. Sürükle bırak mantığıyla çalışır. Özellikle çocukların dış dünya ile bilgisayar dünyası arasındaki bağlantıyı kavramaları için, kodlama mantığını, kodlamanın temellerini anlayabilmeleri için çok önemli ve çok da tercih edilen bir dil. İşte bu projede şimdi Scratch ile yapacağız biz. Raspberry Pi'ye geçtim bu arada Windows PC'den. Çünkü görsellikle alakalı bir şeyler yapacağız. Bir şeyler göstereceğim size. O yüzden şu anda Raspberry Pi'nin ekranı görüyorsunuz. Bakın öncelikle şuradan hemen alt tarafta Play with Scratch diyor. Bu kısma geliyorum. Tıklıyorum ve Play with Scratch kısmında önce bir Quick Guide on Scratch diyor. Bir bakalım ne diyormuş bize. Tıklayalım. Bir takım bilgiler veriyor. Scratch nedir ne değildir diye ve nasıl kurulacağını anlatıyor. Burası önemli. Şimdi ne diyor? Preferences kısmından Recommended Software'e gelin diyor ve oradan da Scratch yazın diyor. Scratch 3'ü buradan tıklayıp aşağıdan Apply deyin diyor ve böylece Scratch 3 kurulur diyor. Hemen şimdi bunları yapalım. Şuradan tarayıcıyı aşağı atıyorum. Başlat diyorum. Buradan tercihler kısmından Recommended Software'e geliyorum. Updating Package Data diyor. Yani şu anda paket datalarını güncelliyor. Beklememiz gerekiyor bir süre. Bütün güncellemeleri falan yaptı. Hemen şuradan arama çubuğuna Scratch diyelim. Scratch. Evet, Scratch 3. Bakın burada zaten bende kurulu olduğu için herhangi bir şey yapmama gerek yok ama sizde kurulu değilse aynı tarif ettiği şekilde buradan tıklayıp Apply dediğinizde Scratch 3 çok güzel bir şekilde kurabiliyorsunuz. Şimdi bunu close diyelim ve tekrar Quick Guide'a geri dönelim. Şimdi Scratch'ı kurduk. Hemen şuradan Projects kısmına gelelim. Çok güzel değişik bir proje yapacağız. Çocukların çok ilgisini çeken bir proje olacağını düşünüyorum. Wake up the owl. Baykuşu uyandır diyor. Gidelim bakalım, uyandıralım baykuşu neymiş. Tıkladım. Bakın şimdi burada Bir görsel var, bir baykuş görseli var ve tek gözü kapalı. Bir ipucu veriyor aslında. İhtiyacımız olan komponentler klasik olarak bir Raspberry Pi, T-Extension Board, kablosu, breadboard falan derken bir tane PIR dedektör, PIR sensör. Biz Türkçe'de buna <laughs> PIR dedektör diyoruz ama normali PIR sensör, pasif infrared sensör aslında bu. Ve bir takım kablolara ihtiyacımız olacak ve nasıl kuracakmışız devreyi? Bakın şurada build the circuit diyor. İlk adımda devreyi bu şekilde kurmamız gerekiyor. Ben devreyi kurdum zaten, görüyorsunuz şu an aşağıda. Şimdi Scratch'ı bir açalım. Burada programlama kısmına gelir. Evet, Scratch 3 burada işte. Açıldı. Gördüğünüz gibi Türkçe dil desteği var Scratch'in. Bu çok güzel bir özellik. Son derece anlaşılır oluyor her şey. Özellikle giriş seviyesindeki kullanıcılar için. Şimdi Scratch açıldı. Ne diyor bize? Load the code file 1.5 wake up owl sb3. .sb3 uzantılı programlar Scratch programları arkadaşlar. 1.5'miş. Hemen onu Scratch'te açalım. Buradan dosya diyeceğim. Bilgisayardan yükle diyeceğim. Bilgisayarımda kayıtlıyız zaten örnek proje olarak. Ve beni hemen DaVinci Kit for Raspberry Pi'nin altında, Scratch'in altında projelerin olduğu yere götürüyor. Bakın şurada 1.5 wake up the owl.sb3. Bunu aç diyorum. Projeyi yüklüyor şu anda. Şimdi projeyi açtık. Bakalım neler olacak. Baykuş resmi var orada bir tane. Anladığınız üzere aslında PIR dedektör hareket algıladığında baykuş uyanıyor. Şimdi PIR dedektörün önüne bir hareket verdim. Elimi salladım. Baykuş <laughs> uyandı. Uyandırdık baykuşu. Bu şekilde eğlenceli projeler geliştirerek çocukların dikkatini çekebilirsiniz. Kodlamaya yönlendirebilirsiniz onları. Şimdi bir değişiklik yapalım. Bir hoparlör bağladım. Şimdi hoparlörü bir açayım ben. Ve diyelim ki baykuş uyanırken aynı zamanda bir ses çıksın. Hiç ses aramaya uğraşamayacağım. Şimdi miyav sesi varmış burada. Bunu getireceğim buraya. Şu kodun altına koyacağım. Pardon, yanlış yere koyduk. Hemen değiştiriyorum. Bakın yanlış yere koyduk. Şunu şuraya koymamız lazım ki uyandığında ses çıkarsın. Tekrar stop start dedim. Evet, şu anda kodumuz çalışıyor. Baykuşu uyandırdığımız anda ses de çıkarmasını bekliyoruz. Hop. Evet, bu tarz böyle değişik projeler yaparak çocukların ilgisini kodlama alanına çekebilirsiniz. Böyle eğlenceli projelerle onların dikkatini yakalayabilirsiniz diyelim. Böylelikle bu projeyi de tamamlamış olduk. Şimdi bir de şeye tekrar bakalım. Ne anlatıyor? Yani daha sonrasında ne veriyor bize? Tips on Codes bölümüne geliyor. İşte burada yani kodda ne yaptığını anlatıyor bize. Yeşil bayrak tıklandığında GPIO 17 pini diyor. Eğer diyor aktif değilse, düşükse, sıfırdaysa diyor. Switch costume'da OWL1, yani OWL 1 de baykuşun uyuduğu resim. Hemen altında da GPIO 17'ye diyor bir hareket gelirse diyor, yani PIR dedektör algılarsa demek istiyor. Biz PIR dedektör bağladığımız için. High olursa durumu diyor. Switch costume OWL 2, yani baykuşun uyandığı şekli getir bana diyor. Biz oraya bir de ses ekledik şuraya. İşte bu şekilde kodun açıklamasını da detaylı olarak bulabiliyoruz buradan. Çocuklar için eğlenceli bir proje. DaVinci Kit ile birlikte gelen 69 tane örnek projenin 2 tanesini birlikte yaptık arkadaşlar bugün. Geri kalan 67 taneyi merak ediyorsanız eğer siz bakabilirsiniz. Ben hepsine yer veremeyeceğim bu videoda.
İşte sizler de bu şekilde projelere göz atarak, inceleyerek, yaparak, hatta değiştirerek konuları kendi eğitiminize, kendi gelişiminize katkı sağlayabilirsiniz. Hatta varsa çocuklarınız eğer Scratch dilindeki uygulamalarla, görsel uygulamalarla, projelerle onların dikkatini çekebilirsiniz. Onları kodlama dünyasıyla tanıştırabilirsiniz. Hem birlikte projeler geliştirerek kaliteli vakit geçirmiş olursunuz, hem de onların gelişimine gerçekten harika bir katkı sağlamış olursunuz. Adını tarihteki önemli mühendislerden biri olan Da Vinci'den alan bu kit gerçekten de içeriğiyle hem donanımıyla hem de dokümantasyonuyla gerçekten kusursuz ve mükemmel olarak hazırlanmış. SunFounder bu kiti hazırlarken herkes düşünmüş arkadaşlar. Yani hiç elektronikle alakanız yoksa, kodlamayla alakanız yoksa ama bu dünyaya giriş yapmak istiyorsanız ya da zaten bu işlerin içindeyseniz ve kendinizi farklı proje örnekleriyle geliştirmek istiyorsanız ya da kendiniz için değil de çocuğunuzun ev eğitimine evde kendi başınıza katkı sağlamak istiyorsanız bu kiti almanızı öneririm, tavsiye ederim. Sizin görüşleriniz ne bu kit hakkında? Aşağıda yorumlar kısmında yazın, bekliyorum. Bu arada elimde DaVinci Kit'ten bir tane fazla var arkadaşlar. Aranızdan bir kişiye bunu hediye etmek istiyorum. Eğer bu videoya 500 like gelirse yapacağımız çekilişle aranızdan bir kişiye bunu hediye edeceğim. Çekilişe katılım için iki şartım var. Bir tanesi tabii ki kanala abone olmak. Öbürü de Instagram'dan beni takip etmek. Hele 500 like gelsin de bakarız. <laughs> Bana müsaade arkadaşlar. Ben yavaştan kaçıyorum. Kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Aynı zamanda bildirimleri açarak da videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yine aşağıda açıklamalar kısmında tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bırakıyorum. Beni sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Her yerde aktifim. Discord sunucumuz var. Orada düzeyli bir şekilde sohbetler ediyoruz. Oraya da bekleriz mutlaka. Farklı farklı oyun etkinlikleri de düzenliyoruz. İlginizi çekiyorsa oraya da mutlaka bekleriz. Gittim ben. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.